Merhaba arkadaşlar, bugün bir bilgilendirme videosuna daha hoş geldiniz. Ben Ata. Şimdi abonelerimiz bayağı hızlı artıyor. Güzel bir şeydi aslında. 20 sub özel yapmayı düşünüyoruz. 20 sub özel, tabi kendilerini açık gösteren, yani görebildiğim abonelerim için bir çekiliş yapacağım aralarında 20 olunca tam. Yani görünenler de görünmeyenler de 20 olunca görünenler arasında bir çekiliş yapacağım. Yani görünenler, yani görünmelisiniz yani istiyorsanız. Ya da veya yani görünmesi istemiyorsanız görünmeyebilirsiniz yani. Yani abone siz çıktığınızda kurada o zaman siz hayır diyebilirsiniz. Kuranın sonucunda bir kurayı kazanan kişiyle video çekmeyi düşünüyoruz. İşte yani kuraya 20 abone olunca başlayacağız. Her abonelikte mesela 20 abonede bir tane yapacağız. 40 abonede 2 kişi seçeceğiz aralarından. 60 abonede 3 ve de böyle gidecek. 80'de 4, %5 böyle. Yani <laughs> abone olmaya devam edin diyoruz. Bilgilendirme videosu da bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.